Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz bu altcoin nedir serisinden geliyor. Bu videomuzun adı bu altcoin nedir? Ardana Dana arkadaşlar. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Her bu altcoin nedir videosunda yaptığımız gibi bu videomuzda da Dana'nın teknolojisini, vizyonunu, misyonunu ve temel teknik anlamdaki verilerini elimizden geldiğince sizler için bilgilendirme amaçlı paylaşmaya çalışacağız. Ardana yani Dana nedir diye başlayacak olursak, kendisi Cardano üzerinde herhangi bir ekonomiyi başlatmak ve sürdürmek için gerekli DeFi ilkelerini getirecek olan merkezi olmayan bir stabil coin merkezi, zincir üzerinde varlık destekli bir stabil coin ve merkezi olmayan bir sabit varlık DEX olacak. Yani DEX özelliğini sunacak olan bir DeFi sistemi. Bu sistem Cardano üzerine inşa edilmiş, bunu söylemiştim. Zincir üzerinde varlık destekli bir stabil coin protokolü olacak ve merkezi olmayan değişimi istikrarlı ve bir likidite havuzu, yani birden kastım bir tane değil, bir sürü likidite havuzu olacak. Bu stabil coin zincir üzerindeki Cardano yerel varlıkları ile teminatlandırılacak, borçlanmayı kolaylaştıracak ve merkezi olmayan borsa özelliğinde taşıyarak likidite sağlayıcıları için düşük ücretlerle, düşük risk oranıyla sabit paraları ve özdeş varlıklar arasında yüksek sermaye kullanmadan verimli ticarete izin verecek. Burada Dana üzerinde farklı para birimlerinin sabit paralarını basabileceksiniz ve kendi aralarında takas edebileceksiniz. Herkesin erişebileceği hızlı ve düşük maliyetli bir uluslararası döviz sisteminde bu sistem aracılığıyla kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Ben Cardano ekosistemindeki fırsatlar videosunda Ardana için bence Cardano'nun MakerDAO'su olacak demiştim. Bu platform biraz DEX özelliği de taşıyor ve MakerDAO'nun yaptığı işi de Cardano için yapacağını ben düşünüyorum. Burada şuna bakmamız gerekiyor. MakerDAO ne yapıyor? Şimdi MakerDAO arkadaşlar Ethereum üzerinde oluşacak olan projeleri, IDO'ları bir topluluğa satmayı sağlıyor. Bu ilk özelliklerinden birisi. Ölçeklenebilirlik sağlıyor ve bunun haricinde projelere finansman destekleri de sağlıyor. Şimdi burada bu proje yani Ardana, Cardano'nun MakerDAO'su olacak dememin sebebi bu proje hem yeni teknolojiler sağlayacak hem de token haline getirilmiş girişimlere finansman desteği sağlayacak ve büyük kitleler için, bir projeye girmek isteyen büyük kitleler için düşük riskle sermayesini koruyarak buralara, bu projelere girmelerini amaçlayan bir platform. Bu platform aracılığıyla fon sağlandığında her iki taraf içinde, yatırımcılar ve yeni başlayanlar için de risk önemli derecede düşük olacak. Yani Cardano üzerinde ya da başka platformlar üzerinde çıkacak olan da coinler ve altyapılar ve sistemler olabilir. Bu sistem üzerinden ön satış, stake özelliği başlatabilecek henüz listelenmeden önce. MakerDAO'nun yaptığı iş tam olarak bu. Bu projede Ardana olarak, Ardana ismiyle Cardano üzerinde hem MakerDAO işlemi görecek hem de DEX işlemi görecek. Sizler varlıklarınızı stake ederek istediğiniz para birimi kazanabileceksiniz. Ayrıca elinde döviz olanlardan bahsediyorum. Elinde döviz olanlar dövizlerini stake'e bağlayarak coin kazanabilecek ya da istediği bir stabil coin, yani bir dolar, euro ya da diğer stabil coinleri kazanabilecek. Bunları istediği diğer paralarla takas edebilecek güzel artıları var. Şimdi burada kendi web sitesinde burada 2 dakikalık bir video, benim burada anlattıklarımı size net bir şekilde anlatmış aslında. Burada video çok uzun olmasın diye ben bunu açmıyorum. Çünkü hani çok uzun olduğu zaman insanlar sıkılıyorlar. Kendi web sitesine girip detaylı bir şekilde bu videoyu izlerseniz zaten ne demek istediğimi net bir şekilde anlayacaksınız. Burada diyorlar ki Cardano'nun gücü, merkeziyetsiz bir sistemiz biz diyorlar. Burada DUSD adında stabil coin bu sisteme özel geliyormuş çok yakında diyorlar. Kendileri sunmuş olduğu avantajları tabi Dana token, tokenin adı zaten kendi sisteminin tokeni. Ve burada partnerleri var. Partnerler Platonic Systems, MLabs, Koti, Elrond, iki tane güzel altyapı var, blockchain var ve investorslar da, yani yatırımcıları da güzel kapitaller, ben burada öyle düşünüyorum. Şimdi kendisinin community'sinden, yani buradan Coin Market Cap verisinin yok, neden yok dersek henüz daha yeni bir proje, ICO, bir ICO ve bir IDO gerçekleştirdi kendisi. Burada bulunmuş olduğu taglara bakacak olursak DeFi, AMM, DEX alayı var burada, yani merkeziyetsiz exchange. Burada iki tane de kapitalin adını yazmışlar. Buradan community'sine Medium'a girdiğiniz zaman Medium'da detaylı bir şekilde hangi cüzdan üzerinden bu işi yapabileceğini size anlatılmış. Cardano'nun cüzdanı biliyorsunuz ki Yoroi'ydi arkadaşlar. Bu sistemde kurulduğu zaman, yani bu altyapı çıktığı zaman Yoroi cüzdanını kullanarak, Cardano'nun kendi cüzdanı olan Yoroi'yi kullanarak bu sisteme geçiş yapabileceksiniz. Yoroi cüzdanınızdan Dana'ya para gönderme, para alma işlemlerini hızlı ve çok ucuz bir şekilde yapabileceksiniz. Çünkü Yoroi cüzdanı gerçekten bayağı ucuz bir cüzdan. Burada yine Medium üzerinde gelişmeleri, nerelerden hangilerini, nerelerden hangi tokeni ne kadar sattıklarını zaten söylediler. Bu zamana kadar partnershiplerini açıkladılar. Bunları böyle girip detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz. Kendisinin CoinMarketCap verilerinde yapılmış olan ICO'sunda 1.6 milyon adet danayı 0.6 dolardan sattıklarını görebiliyoruz. Ve yapılmış olan IDO'da da 833 bin danayı yine aynı fiyat 0.6 dolardan sattıklarını görebiliyoruz. Burada dediğim gibi web sitesi, az önce size gösterdiğim web sitesi ve community'sinde Twitter ve Medium'unu takibe almanız çok önemli. Bu sisteme yatırım yapacaksanız bu sistemin borsa listelemeleri kendi yol haritasında 2022 yılının ilk çeyreği olarak gözüküyor. Yani 2022 yılının ilk çeyreği yılbaşından sonraki ilk 3 ay olarak listelenmiş burada. Bu önemli bir veridir. Yani burada önümüzdeki 4 ay içerisinde kendisi merkezli borsalarda CEX listing demesinin sebebi bu. Yani herhangi bir merkezli borsada listelenecektir. Ve ben küçük bir merkezli borsada listeleneceğini kendisini zannetmiyorum. Direkt hani en kötü KuCoin'de listelenir diye düşünüyorum. KuCoin'de küçük bir borsa değil zaten. Hani birçok borsayla da anlaşıp bir anda bütün borsalarda da kendini listeleyebilir. Bunun Cardano'nun DEX'i olduğunu, bu projeyi unutmayın. Büyük bir proje ve arkasında Cardano gibi bir proje olduğunu unutmayın. Tokenomik verilerine gelelim. 125 milyon adet maksimum supply'si olacakmış. Dolaşımda da 3.4 milyon adet dana olacakmış. Toplam market cap'i 2 milyon dolar gibi bir rakamla çıkacakmış. Yani bakın şöyle bir örnek göstereyim. Cardano'nun market cap'ine bir bakalım. 65 milyar dolar market cap'te Cardano oturuyor. Bu 2 milyon dolarla çıkacakmış. Hadi 10 milyon dolarla çıksın. Hiç fark etmez. Cardano'nun market cap'inin 65 milyar olduğu bir dünyada kendi DEX'inin ve MakerDAO'sunun hiç yoksa 2-3 milyar dolar market cap'e ben oturacağını net bir şekilde düşünüyorum. Bu fırsatı kaçırmanızı istemiyorum. Projeyi çıktığı andan itibaren sıkı takip ederseniz gerçek anlamda yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Biliyorsunuz ki benim vizyonum sizlerin daha çok para kazanmasıydı. Burada da Twitter'ını net bir şekilde takip edip, yani bu işi yapacaksanız, bu projeye yatırım yapacaksanız çok sıkı takip etmeniz gerekiyor. Biz yine bir borsa listelemesi falan olduğunda Telegram'ımızdan ve Twitter'ımızdan bunun bilgisini veririz. Fakat yine de kendisi takip etmek isteyen arkadaşlarım özellikle Medium'unu ve Twitter'ını takip etmeliler. Bunu da belirtmekte fayda var. Sizlere ve kanalımıza da destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videomuzun altında bulunan Telegram, Twitter ve Discord linklerimizden Telegram'ımıza, Twitter'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.